Bismillahirrahmanirrahim. Sivas'ın tek aşevi olan Uluslararası Ravza Derneği Sivas Ebu Hasan Harakani Aşevi olarak Sivas merkezdeki ihtiyaçlı ailelerimize sıcak yemek dağıtımlarına devam ediyoruz. Bir günde 150 aile olmak üzere toplamda 1000 kişiye sıcak yemek dağıtımı yapıyoruz. Sizlerden de her türlü katkı ve desteklerinizi bekliyoruz. Aşevimize günlük 1000 TL katkıda bulunarak sizler de bu hayrın içinde olabilirsiniz. Bugünkü menümüzde mevsim türlü bulgur pilavı ve mercimek çorbası ikramımız olacak. Bugünkü liderlerimiz Hüseyin Turan ve ailesi tarafından karşılanmıştır. Allah kendilerinden ebeden razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Al hadi.
Diye al.
Afiyet olsun oğlum.